Karşı neresi acaba? Ildır'ı 3-4 kilometre geçtik. Balıklıova'ya 13 kilometre var. Böyle bir ada. Ve sahilde insanlar oturmuşlar. Çok güzel bir manzara. Evet, hep deniz çekecek değiliz ya. Şuradaki zeytin ağaçları çok güzel gözüktü. Arkadaşlar, Ildırı'yı 4 kilometre geçtik. Balıklıova'ya doğru gidiyoruz. Daha 13 kilometremiz var. Buradan sonra arazi çıplaklaşacak ve bu dağa tırmanmak zorundayız. Allah yardımcımız olsun. Havada akşam 8.